Merhaba arkadaşlar, Geometri İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Konumuz doğru analitiği, test yedi, birinci soruya geldik. Soruya geçmeden önce kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Geçelim sorumuza. Şekilde verilenlere göre H bir bölü H iki oranı kaçtır diye soruluyor. Burada ne görüyoruz? Noktanın doğru olan uzaklığını görüyoruz. Noktanın doğru olan uzaklığını hesaplarken önce H biri hesaplayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kesit çizgisini çizdik ve buradaki noktanın koordinatlarını buradaki x ve y yerine yazıyoruz. X yerine beş, y yerine üç, sabit sayımız da iki arkadaşlar ve mutlak değer içerisine alıyoruz. Ne yaptık? Buraya beş, buraya üç yazdık arkadaşlar. Kök içerisinde paydada arkadaşlar buradaki x'in ve y'nin katsayısı kaçtır? bir birdir. Yani birin karesi artı birin karesi olmuş oluyor. Hemen şöyle bulalım. Yukarısı on oluyor. Mutlak değer dışına on zaten olarak çıkar. Payda da kök iki. Böyle kalsın. Şimdi gelelim H ikiye arkadaşlar. H ikide de aynı şeyi yapacağız. Bakın B noktasının koordinatlarını x ve y yerine yazıyorum. Ve altı eksi iki artı bir mutlak değer içerisine aldık. Kök içerisinde buradaki x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Bakın birin karesi artı eksi birin karesi şeklinde yazıyorum. Yukarısı bakın ne çıkıyor? beş. Mutlak değer dışına beş, beş olarak çıktı. Ve payda da kök iki oldu. Şimdi bu ikisini oranlamamızı istiyor. Buradan birincisi aynen yazılır kesirlerin. Diğeri ters çevrilip çarpılırsa kök ikiler gider. on bölü beşten iki bulunmuş olur. Doğru yanıt D şıkkı olur arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde A noktasının üç x artı dört y artı A eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı iki birim olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Demek ki birden fazla değer çıkabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi noktanın doğruya olan uzaklığı burada iki olarak bize verilmiş. Bakın iki olarak verilmiş. Peki nasıl buluyorduk noktanın doğruya olan uzaklığını? X yerine iki, Y yerine bir yazarak. Burada yazıyorum. üç çarpı bir artı dört çarpı, düzeltiyorum, üç çarpı iki. Şurası iki olacak. Y yerine bir yazacağız çünkü. dört çarpı bir artı A mutlak değer içerisine alınıyor. Bu mutlak değerin içerisine alınan ifadeye dikkat edelim. Bir tarafı sıfır olduktan sonra eşitliğin, bakın bir tarafı sıfır olduktan sonra komple buradaki ifadenin hepsi mutlak değer içerisine alınıyor. Tamam mı burası? Bir kısmı alınıp bir kısmı alınmamaz gibi bir durum olmasın. Paydaya geçiyoruz. Paydada da ne yapıyoruz? X'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi diyorduk arkadaşlar. Çözmeye devam edelim. iki eşittir. iki çarpı üç şurası arkadaşlar altı yapacaktır. dört daha ondur. on artı on artı a olarak mutlak değerin içerisi bulunur. Bölü aşağısı da üç, dört, beş üçgeninden beş çıkar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda a artı on bu mutlak değer içerisinde eşittir on buluruz arkadaşlar. Ne yaptık? İçler dışlar yaptık.
Mutlak değer çözümü yaparken ne yapıyoruz? Bu mutlak değer içerisindeki ifadeyi, ifadeyi a artı onu bir ona eşitliyoruz. Bir de eksi ona eşitliyoruz arkadaşlar. Birincisine göre baktığımızda a sıfır çıkar. İkincisine göre baktığımızda a eksi yirmi çıkar arkadaşlar. Şimdi hangisi olabilir dediğine göre şıklarımızda hangisi var? sıfır var. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Dik koordinat düzleminde A noktasının x artı iki y artı a eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı iki kök beş birim olduğuna göre A'nın alabileceği pozitif değer kaçtır diyor. Yine ikinci soruya benzer bir soru arkadaşlar. A noktasının bu doğru olan uzaklığını bulurken x gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere de üç yazıyoruz arkadaşlar. Uzaklığımız iki kök beşmiş. Şöyle yazalım. Evet. Uzaklığı bulurken kesir çizgisini çizdikten sonra şuradaki ifadede x yerine eksi bir yazacaktık. Y yerine de üç. iki çarpı üç yazıyorum. Artı a ve ifadeyi mutlak değer içerisine alıyorum. Ee, uzaklık formülümüz şuydu arkadaşlar. Mutlak içerisine alıyorduk buradaki ifadeyi. Bunu alırken dikkat edin, sağ tarafta sıfır kalması lazım, tamam mı? Daha sonra kök içerisinde x'in katsayısının karesi yani birin karesi, iki, y'nin katsayısının karesi yani ikinin karesi diyoruz. Buradan iki kök beş eşittir. Mutlak değer içerisinde ne çıktı? Eksi bir, iki çarpı üç altı ya, beş çıktı. beş artı a oldu yani burası. Sonra payda da kök beş oldu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım buradan. Ne oluyor? Ee, on eşittir. Mutlak içerisinde beş artı a olmuş oluyor. Mutlak değerli ifadeleri çözerken biz ne yapıyoruz? Buradaki içerideki ifadeyi şöyle a artı beşi arkadaşlar bu birincisi olsun. Önce ona eşitliyoruz. Daha sonra ikinci olarak da a artı beşi eksi ona eşitliyoruz. Çünkü bu burası arkadaşlar on da olabilir, eksi on da olabilir. Buradan a eşittir beş. Buradan da a eşittir eksi on beş olarak buluruz. Bizden pozitif değeri istediği için cevabımız beş olacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Dik koordinat düzleminde P A A noktasının beş x artı on iki y eksi bir eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığı dört birim olduğuna göre A'nın alabileceği negatif değeri kaçtır diye soruyor. Noktanın doğru olan uzaklık formülünü burada uygulayalım. Ee, uzaklığı dört birim olarak verilmiş. Uzaklığı bulurken ne yapıyoruz? Buradaki A'yı arkadaşlar denklemde x gördüğümüz yere, buradaki A'yı da y gördüğümüz yere yazıyoruz. Yani x ve y yerine bunları yazıyorum. Pay kısmında bakın beş çarpı A.
artı on iki çarpı A eksi bir şeklinde mutlak değer içerisine alıyorum. Formülümüzde arkadaşlar komple şu denklemin eşitliğin sol tarafındaki ifadelerin hepsini mutlak değer içerisine alarak şu pay kısmına yazıyorduk. Sonra kök içerisinde payda, payda da arkadaşlar x'in katsayısının karesi artı on ikinin katsayısı, yani y'nin katsayısının karesi, on ikinin karesini alıyoruz arkadaşlar. Şurası hemen söyleyecek olursak beşin karesi artı on ikinin karesi yüz altmış dokuz dışarıya kök dışına on üç olarak çıkacaktır. beş, on iki, on üç üçgeninden de direkt on üç diyebilirsiniz. dört çarpı on üçten elli iki. Tamam. Mutlak içerisinde ne oldu? on yedi a eksi bir ifadesi oluştu. Şimdi buradaki ifadeyi bir elli iki bir de eksi elli ikiye eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bunu sırasıyla şurada yapalım. bir. on yedi a eksi biri ne yapacağım? Önce elli ikiye eşitliyorum. Buradan on yedi a eşittir elli üç olarak bulunmuş oluyor. Bizden a'nın negatif değerini istiyor. Dikkat edin. Benim burada bulacağım değer elli üç bölü on yedi olacaktır ve pozitiftir. Bu olamaz. Peki ikinci olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu içerideki ifadeyi on yedi a eksi biri eksi elli ikiye eşitleyeceğiz arkadaşlar burada. Ee, eksi biri diğer tarafa attığımızda burada eksi elli bir kalıyor. Artı bir olarak geçtiği için. on yedi a eşittir eksi elli birden. Her iki tarafı on yediye böldüğümüzde a eşittir eksi üç olarak bulunur. Yani negatif değeri burada arkadaşlar eksi üç olarak C şıkkı bulunmuş olur. Geldik beşinci sorumuza. Şekilde verilenlere göre A B C D karesinin çevresi kaç birimdir? Karenin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Şöyle eşitlikleri gösterelim isterseniz. A noktasının buradaki C D doğrusuna olan uzaklığını bulursak bir kenarına ulaşmış oluruz. Şuraya A diyelim. İşte iki nokta arasındaki uzaklığı bulur, şey noktanın doğru olan uzaklığını bulurken arkadaşlar kesir çizgisini çizdik. Buradaki x gördüğümüz yere işte buradaki biri yazıyorum. Y gördüğümüz yere arkadaşlar buradaki y değerini, yani orada da biri yazıyorum. Yazarsak sekiz artı on beş artı on bir olur. Mutlak içerisine alıyoruz. Formülümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Her defasında noktanın doğru olan uzaklık formülünü ayrı ayrı yazmak istemiyorum. Şöyle çözerken gösteriyorum. Sonra x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi arkadaşlar. Tamam. İşte bir noktanın doğru olan uzaklık formülü bu şekilde yazılıyor. Buradan düzenlersek a eşittir. Şurayı topladığımız zaman yirmi üç, on bir daha otuz dört buraya yapıyor arkadaşlar. Mutlak değeri dışarısına, dışına otuz dört, otuz dört olarak çıkar zaten. Bu da sekiz, on beş, on yedi üçgeninden on yedidir. Arkadaşlar burada bir Pisagor bilgisi çok işimize yarıyor. Yoksa sekizin karesini on beşin karesini alıp da toplayıp karekök almak zorunda kalırsınız. Ve buradan A'yı iki olarak buluruz. Şimdi karenin bir kenarını bulduğuma göre benden çevresi isteniyor. Çevresi dört çarpı ikiden eşittir sekiz birim olarak bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır.
Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki denklemi beş x artı on iki artı bir eşittir sıfır olan yere doğru, doğrusu yer doğrusu ile e, koordinatları A ve B olan iki uçak dik koordinat düzleminde verilmiştir. Yani e, yerdeki şu doğrunun yer doğrusunun denklemi şudur diyor arkadaşlar. Bize bu denklemi vermiş. Bu yer doğrusunun denklemiymiş. Yani burada bir doğru var aslında. Şöyle belirgin bir şekilde çizeyim size. Evet, doğrumuz bu. Sonra A ve B konumunda uçaklar var. Bakalım bizden ne isteniyor? B noktasında bulunan uçak A noktasında bulunan uçağa göre kaç birim yüksekliktedir? Şimdi ben buradaki uçakların sırasıyla A noktasındaki uçağın e, yüksekliğini bulacağım. Daha sonra şu B noktasındaki uçağın yüksekliğini bulacağım. Aradaki farkı alacağım. Kısacası noktanın doğru olan uzaklık formülünü kullanacağız. Şuraya H B demek istiyorum. Şurada H A demek istiyorum arkadaşlar. Önce H B'yi bulalım. Bunu bulurken ne yapıyorduk? Buradaki yirmi dört ve dört değeri var ya arkadaşlar. Şuradaki X ve Y yerine yazılıyor. Yani beş çarpı yirmi dört artı on iki çarpı dört artı bir mutlak değer içerisine alındı. Sonra e, paydada da kök içerisinde bakın burada beş ve on iki katsayıları var. beşin karesi artı on ikinin karesi diyoruz. Bunu düzenleyelim. Bakalım şurası ne çıkacak? Şurası arkadaşlar yüz yirmi. yüz yirmi artı on iki çarpı dört kırk sekiz, bir daha kırk dokuz. Onu da şuraya yazı verelim arkadaşlar. Şöyle yazdık. Mutlak değer içerisinde bölü. beş, on iki, on üç üçgeninden burası on üç olacaktır. H B eşittir buradan yüz altmış dokuz bölü on üç olmuş oluyor. Buradan ne çıkıyor? Sadeleştirirsek ya da bölersek on üç çıkıyor. Yani şu H B yüksekliği on üç birimmiş. Geldik A noktasının yerden yüksekliğine. Bunu da aynı mantıkla arkadaşlar buradan bulalım. H A'yı bulurken yine aynı şekilde X gördüğüm yere bu sefer bakın sekiz, Y gördüğüm yere de iki yazıyorum. Artı bir var mutlak değer içerisinde. Kök içinde paydada da ne yazıyoruz? Yine beşin karesi artı on ikinin karesi arkadaşlar. Bunları yaptıkça bu formülleri bakın aklınıza geliyor. Öğreniyorsunuz bir şekilde. beş kere sekiz kırk. Bunu bulduk. Artı iki çarpı on iki yirmi dört, bir daha yirmi beş. Bunu da yazdık. beş, on iki, on üç üçgeninden arkadaşlar burası on üç oldu. Ve mutlak değer dışarısından şuradaki altmış beş altmış beş olarak çıktı. on üçe böldük altmış beşi. beş bulundu arkadaşlar. İşte burası da beşmiş. Peki ne kadar yükseklikte oluyor? on üçten beşi çıkarttığımız zaman sekiz birim yükseklikte olmuş oluyor. Doğru yanıt D şıkkı olur arkadaşlar.
Geldik yedinci sorumuza. Ee, şekilde verilenlere göre A B C eşkenar üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Bir eşkenar üçgenin alanını bulabilmek için bir kenarını ya da yüksekliği bilmek lazım. Bakın bir eşkenar üçgenin yani A B C eşkenar üçgenin alanını bulurken bir kenarını biliyorsan A kare kök üç bölü dört formülünden alanı bulabiliyorsan, bulabiliyorsunuz. Eğer yüksekliğini biliyorsanız h kare e, kök üç bölü üçten alanını bulabiliyorsunuz. Bakın iki tane formül size bakın kıyam olsun. E, hem kenara göre formülü var hem de yüksekliğe göre. Diyelim ki ikisini de bilmiyorsunuz yine bulabiliyorsunuz arkadaşlar, sıkıntı yok. Bakın buradaki A noktasının buradaki B C doğrusuna olan uzaklığını öncelikle bir bulalım. Şöyle A'dan dikimizi inelim. Eşkenarda şu an ben yükseklik çizmiş oldum, dik çizmiş oldum. Ee, ve aynı zamanda bu yükseklik açıortaydır, yani otuz otuzdur. Eşkenar üçgenimizin şuradaki açıları da altmışar derece. Aynı zamanda bu çizdiğim benim kenar ortay olmuş oluyor. Önce şu H'ı bir bulalım arkadaşlar burada. H bulunsun. Hatta A H diyelim biz oraya. A H diyelim. Şöyle eşittir. Nasıl buluyoruz noktanın doğru olan uzaklığını? X gördüğüm yere buradaki A noktasının apsisini, Y gördüğüm yere A'nın ordinatını yazıyorum. üç kere dört on iki artı üç eksi üç çarpı bir ne yapıyor? Ee, üç yapıyor. Artı altı mutlak değer içerisinde. Sonra paydada da kök içinde dördün karesi artı eksi üçün karesi arkadaşlar. Eksi olması fark etmiyor. Zaten karesini alıyoruz. E, mutlak değer içerisinde şurası ne yapar? dokuz, altı daha on beş. Mutlak içinde on beş bölü aşağısı da beş yapıyor bakın bu köklü ifadenin sonucu. on beş bölü beşten üç olarak yüksekliği buluyoruz arkadaşlar. Evet. Bu eşkenar üçgenin şu yüksekliğini üç olarak bulduk. E şimdi ben eğer şu formülü biliyorsam, yani yüksekliği bilen birisi, e, yükseklik formülünü bilen birisi alanı buradan direkt bulabilir. İsterseniz hemen bu formülü bildiğinizi düşünelim ve yapalım. Alan A B C eşittir h kare kök üç bölü üç. Yani üç kök üç birim kare oluyor. Bakın hemen buluverdik. Diyeceksiniz ki hocam biz bilmiyoruz, başka nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar, altmışın karşısı üç, otuzun karşısı kök üç olur. E burası da kök üç olur. Taban belli, yükseklik belli. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ikinci yolu. Hatta yapalım. üç çarpı üç, iki kök üç bölü ikiden hop hop gitti. Yine üç kök üç olarak cevap bulundu. Bu da e, ikinci ve genel yol arkadaşlar. Tamam. Evet. Devam edelim. Şimdi kaça geldik? sekizinci sorumuza geldik. Şekilde bir dikdörtgenin kenarlarını taşıyan doğrular verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin çevresi kaçtır? Arkadaşlar burada dikdörtgenin kenarları verildiğine göre dikdörtgenin kenarları birbirine biliyorsunuz paralel.
Tamam. Paralelse aynı zamanda kenarlarının da eşit olduğunu da biliyorsunuz. Şöyle iki do- paralel doğru arasındaki mesafeler her zaman her yerde eşittir. Ee, biz ne yapalım? Önce şuradaki kırmızı doğruların, yatay doğruların arasındaki uzaklığı bulalım. Şimdi paralel doğrular arasındaki uzaklık bulunurken şuraya isterseniz A kenarı demek istiyorum. A eşittir. Bu bulunurken kesir çizgisi, bakın x'in ve y'nin katsayılarının öncelikle eşit olduğundan emin olun. beş x eksi on iki y, beş x eksi on y, tamam mı? Zaten eğimleri eşit bakın. Paralel doğruların eğimleri eşit de. O yüzden x ve y'nin katsayıları bakın karşılıklı e, oranları birbirine eşit. E, c'lerine bakıyoruz. Burada on. Burada da kaç var? Eksi yirmi dokuz. İşte ondan eksi yirmi dokuzu çıkartıyoruz. C bir eksi C iki mutlak değer içerisinde bakın. Paydada da aynı noktanın doğru olan uzaklıkta formülündeki gibi e, x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının e, karesinin karekökü alınıyor. Kök içerisinde bakın bu şekilde. Burası ne yaptı arkadaşlar? Mutlak içerisinde otuz dokuz. Dışarıya otuz dokuz çıkar. Aşağısı da on üç olur. Eşittir üç olarak bulunur. Yani A üçmüş. Ne yaptık arkadaşlar? İki paralel doğru arasındaki uzaklık formülünü bulduk. Öncelikle x ve y'nin katsayılarının eşit olduğundan emin olun. Bu formülü uygulayabilmek için katsayılarının eşit olması lazım x ve y'nin. Ondan sonra bu C bir, burası C iki diyecek olursak C birden C iki çıkartıyoruz mutlak içinde. Paydada da köklü ifademiz var. Şimdi şu uzun kenarı da B diyelim arkadaşlar. Bu uzun kenarı nereden bulacağız? Şu paralel doğrular arasındaki uzaklıktan bulacağız. Orada da arkadaşlar yine bak kontrol ediyorum. on iki x artı beş y eksi yirmi dokuz, on iki x artı beş y artı otuz altı. Bakın x ve y'nin katsayıları eşit. Bu B değerini bulurken aynı mantıkla da arkadaşlar ne yapıyorum? Önce C bir ve C iki arasındaki, burası C bir olsun, burası C iki olsun mesela arkadaşlar. Eksi yirmi dokuz eksi otuz altı aradaki farkı alıyorum mutlak değer içerisinde şu şekilde. Ve paydada da on ikinin karesi artı beşin karesi alınacak kök içerisinde şurası. Yukarısını toplayalım arkadaşlar. altmış kaç yapıyor? altmış beş yapıyor mutlak içerisinde. Eksi altmış beş ama şu eksi altmış beşi yazayım gene de ben. Burası on üç çıkıyor kök dışına. Artı olarak çıkacak bu altmış beş, eksi altmış beş. on üçe böldüğümde de beş oluyor. Evet, buradaki kenarımız da beş birim. E, benden çevresi isteniyor. Çevre eşittir iki çarpı A artı B'den bulunuyordu dikdörtgende. iki çarpı beş artı üç dersem eşittir on altı birim olarak çevresi bulunmuş olur. Denizli olarak doğru yanıtı bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza.
Burada üç x eksi dört y eksi üç sıfır doğrusu üzerinde bulunan bir kişi en kısa yoldan yolun karşı tarafına geçmek istediğinde alacağı en kısa e, alacağı yol kaç birimdir diyor. Geçmek istediğinde alacağı yol kaçtır? Şimdi en kısa yoldan geçmek istiyor ya, kısa yoldan gitmiş oluyor kısacası. Burada bulunan bir kişi karşıya geçerken kalkıp şöyle geçmez. Bakın şöyle çapraz geçmez. En kısa yoldan gideceği için direkt gider. Yani dik bir şekilde gider. Bizden bu dik uzunluğu istiyor. Kısacası paralel iki doğru arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi bu doğruların paralel olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Eğer verilen doğru denklemlerinde x'lerin katsayıları oranıyla y'nin katsayıları oranı birbirine eşitse bu iki doğru birbirine paraleldir. C'lere bakmaya gerek yok. C'ler zaten farklı olması lazım arkadaşlar. Farklı olmazsa çakışık olur doğrular. İkinci bir yol da şu. Bu doğruların paralel olup olmadığını anlamak için eğimlerini bulursunuz. Birinci doğrunun eğimini bulursunuz. İkinci doğrunun eğimini bulursunuz. Eksi a bölü b'den. Baktığınız eğimler eşit mi? Bunlar birbirine paraleldir diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bu doğruların paralel olduğunu anladık. Nereden anladık? Bakın. Tekrar ediyorum. X'lerin katsayıları oranı üç bölü altı. Y'lerin katsayıları oranı eksi dört bölü eksi sekiz. Arkadaşlar bunlar birbirine eşit çıktı. O yüzden paralel, tamam mı? Şimdi paralel doğrular arasındaki uzaklığı bulurken bir şey daha önemliydi bizim için. X ve Y'nin önündeki katsayıları eşit yapmamız gerekiyor. Bakın aşağıda altıya eksi sekiz, yukarıda üçe dört. üçe eksi dört. Bunları eşit yapabilmek için birinci denklemin katsayılarını iki ile genişletmek istiyorum. iki ile genişletirsem altı x eksi sekiz y eksi altı eşittir sıfır. Anlaşıldı mı? Yani ne yapmış oldum? X ve y'nin katsayılarını aynı yaptım. Şimdi artık denklemi uygulayabilirim. Buraya h diyelim, ikisi arasındaki uzaklığı. H eşittir. Kesir çizgisini çizdim. C bir burada eksi altı arkadaşlar. Bakın eksi altıdan kimi çıkartıyorum? on dokuzu çıkartıyorum. Şuradaki C iki. Bu C bir, bu C iki olarak düşünün. Kök içerisinde de altının karesi artı eksi sekizin karesi arkadaşlar. Aşağısı altı, sekiz, on üçgeninden on çıkacaktır zaten. Yukarısı da eksi yirmi beş arkadaşlar. Mutlak değer dışına da yirmi beş olarak çıkar. Sadeleştirdiğimizde de beşte beş bölü iki olarak bulmuş oluruz. Doğru yanıt A şıkkı olmuş olur. Geldik onuncu sorumuza. Doğru, doğrularına teğet olan çemberin yarıçapı beş birim olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerler çarpımı kaçtır? Şimdi bu doğrulara teğetmiş de bu doğrular nasıl doğrular? Önce ona bir bakalım arkadaşlar. Buradan bakıyorum. X'lerin katsayıları oranı, Y'nin katsayıları oranı birbirine eşit. Yani iki bölü iki, bir bölü bir eşit. Ee, ya da eğimlerine bakarsınız, eğimlerini bulursunuz. Eğimleri eşitse bu iki doğru birbirine paraleldir diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu iki doğrunun birbirine paralel olduğunu şu an anladık mı? Evet, anladık. Nereden anladık? Eğimleri eşit de o yüzden.
Tamam. Şimdi buradaki C bir, buradaki C iki. Bu iki doğru arasına arkadaşlar bir teğet çember çiziyorum. İkisine de teğet. Bu çemberin yarıçapı kaç verilmişti burada? Ee, kök beş verilmişti. E, kök beş, kök beş daha ne yapar? İki doğru arasındaki uzaklığı iki kök beş yapar bakın. Tamam. Evet. İki doğru, doğru arasındaki uzaklık iki kök beşmiş. Nasıl buluyoruz bu iki doğru arasındaki uzaklığı? C birden C iki çıkartıyorum. Yani a eksi bir diyorum mutlak içerisinde. Tamam mı? Daha sonra kök içerisinde ikinin karesi artı birin karesi. Nedir bunlar? X'in ve y'nin katsayılarının kareleri olmuş oluyor. Buradan e, şurası kök beş çıkacak payda zaten. E, içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle çapraz çarptığımızda on eşittir a eksi bir olarak bulunmuş oluyor. Şimdi bu mutlak değer denklemi çözerken birincisi ne yapıyoruz? Bu mutlak değer içerisindeki ifadeyi bir artılısını bir eksisini eşitliyoruz. A eksi biri ona eşitliyorum. İkinci olarak da arkadaşlar a eksi biri eksi ona işaretliyorum, eşitliyorum. A buradan sen nesin? on birsin. A buradan sen nesin? Eksi dokuzsun. Bulduğum değerlerin çarpımı benden isteniyormuş. on bir ile eksi dokuzu çarptığımda eksi doksan dokuz olarak sonucu bulurum. Doğru yanıt E şıkkı olur. Geldik on birinci sorumuza. X artı üç y artı altı eşittir sıfır ve x artı üç y eksi dört eşittir sıfır doğrularına eşit uzaklıkta bulunan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu doğruları önce bir anlamaya çalışalım. İki doğru denklem bize verildiği zaman bu doğruların kesişip kesişmediğine, paralel olup olmadığına ya da çakışık, çakışık olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Kesişiyorlar mı, paralel mi, çakışık mı? Ona göre işlem çünkü yapılması gerekiyor. Şimdi birinci denklemle ikinci denklemi komple bakın şuradaki x artı üç y, x artı üç y zaten bunları eşit olarak gördüğünüzde bu doğrular arkadaşlar c'leri de birbirinden farklıysa paralel doğrulardır. Tamam. Eğimlerine baktığınızda eğimleri eşit çıkıyor. Oradan da paralel olduğunu anlayabiliriz. Tamam, anladık. Bu doğrular neymiş arkadaşlar? Şöyle birbirine paralel doğrularmış. Bize ne diyor? Bu iki doğru eşit uzaklıktaki doğrunun, yani kısacası ortadan geçen doğrunun denklemini istiyor. Tamam. Şuradaki doğrunun denklemini istiyor. Yani arkadaşlar ikisinin tam ortasından geçiyor bu doğru. Onlara paralel. Bakın x artı üç y, biraz uzatıyorum e, sorun çözümünü ama kusura bakmayın anlaşılsın diye arkadaşlar biraz. X artı üç y, x artı üç y artı e, kaçtı burası? Eksi dört müydü? Hemen onu yazalım. Eksi dört, evet. E, eşittir sıfır.
E, şimdi bunlar e, arkadaşlar e, birbirine paralel olduğunu nereden anlıyorduk? X artı üç y'den anlıyorduk. Bunun da arkadaşlar x ve y'si aynı olmak zorunda. Bakın ikisi de aynı olmak zorunda. X artı üç y. Peki c'si ne olacak? C'si işte bu ikisinin toplamının yarısı olacak arkadaşlar. Yani e, buradaki c'yi bulurken biz, şuradaki c'yi bulurken şu c bir olsun, bu c iki olsun. C eşittir e, c bir artı c iki bölü ikiden bulunuyor. O zaman c'yi bulurken hemen e, altı ile eksi dördü toplayıp ikiye böldüğümüzde kaç buluruz? bir buluruz. İşte burası bir olacaktır arkadaşlar. Şuraya biri yazdığımızda x artı üç y artı bir denklemi bulunmuş oluyor. O da şıklarımızda D'de var. Doğru yanıt D şıkkı olur. Geldik on ikinci sorumuza. Ozan şekildeki paralel doğruların bulunduğu duvarın önünde durunca ayakları D bir doğrusunun hizasına, başı ise D iki doğrusu hizasına gelmektedir. Buna göre Ozan'ın boyu kaç birimdir? Yani Ozan'ın boyunu buradaki doğrulardan yararlanarak bulacağız. Şimdi doğrular birbirine paralel mi? Bakıyoruz. üç x artı dört y, üç x artı dört y. Bunlar eşitse bu doğrular arkadaşlar birbirine paraleldir. Tamam. Ya da eğimlerini bulurum. Eğimleri eşitse bu doğrular paraleldir. Zaten C'leri farklı olmak zorunda arkadaşlar. Bunlar ayrı yerde bu doğrular. Peki iki nokta arasında, iki doğru arasındaki şu uzaklığı, yani bu kişinin, Ozan'ın boyunu e, nasıl bulacağız? Onun da formülü neydi arkadaşlar? Şu uzaklık formülü bulurken istersen boyuna h diyelim. H eşittir diyoruz. Kesir çizgisini çizdik. C'ler arasındaki farkı alıyoruz. iki yüz kırk eksi eksi yüz altmış. Bu mutlak değer içerisinde olması gerekiyor. Sonra da kök içerisinde arkadaşlar üçün karesi artı dördün karesi. Bakın iki doğru arasındaki uzaklığı biz bulurken bir kere iki denklemde de şu kısımların aynı olması lazım. Aynı değilse aynı hale getirdikten sonra bu işlemi yapmamız lazım. Yoksa direkt hemen uygulayamayız. Çünkü buradaki paydanın sayıları ikisinde de aynı olan sayılar olacak. Şimdi iki yüz kırktan e, eksi, eksi yüz altmışı çıkartırsak dört yüz buluruz mutlak içerisinde ve dört yüz olarak çıkar. Aşağısı da beştir arkadaşlar. Böldüğümüz zaman burası ne yapar? seksen yapar. Ozan'ın burada boyu maşallah çok uzunmuş. seksen santim, yani seksen birim. Ha, burada yadırgamamak lazım. Santim falan demiyor. Birim diyor. Yadırgamayalım arkadaşlar. Burada birimi neye göre aldığı belli değil. D şıkkı arkadaşlar. Santim deseydi çok kısa olmuş diyecektim ama santim değilmiş, birimmiş arkadaşlar. Ee, burada birimin ne olduğunu bilenler burada demek istediğimi anlamıştır. Evet, e, bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.